Merhabalar arkadaşlar, ben Samet ve Slither oynayacağız bugün. Ve artık yeni oyunlar da gelecek bu videoya. Ve uzun zamandır video çekemiyordum veya kısa zamandır. Değiştirelim. Ben video çekiyordum, annem videomu bozdu. Oha. Ha. Sen alma. Bunlar da oyun oynayamıyorlar ya. Oyun oynamayı bilmiyorlar. Direkt 0 dakikada şey bilmiş oldum. Böyle olunca da mı? Ha, azalıyor. Doğru ya. Arkadaşlar, böyle çok bastırırsanız azalıyor. Bir sıfır yapayım mı? Ha, yapamıyorum. Onda kalıyor. Ve arkadaşlar Slither.io'nun ikinci bölümü gelsin mi? Veya kanal tanıtımı gelsin mi? Kanal tanıtımı gel. Lütfen yorumlarda yazın. Kimin kanalını tanıtayım yani? Ay, yapabiliyor muyum? Ha, ben hiç büyümedim. Bana da biraz verin ya. Hep siz alıyorsunuz. Ha, ben altlara gidiyorum. Aa, mesafeye bak. Aa, Wi-Fi. Ha, bence bu kötü. Heh, bu iyi.
Ve arkadaşlar <clears throat> abone olun bir de. Çok abone olmuyorsunuz. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Abonelikten. Onu sorarsam video çekmiyorum diye. Öyle mi? Yani 142'den 139'a düşmüşüz. O kim bilmiyorum. 3 kişi miydi? 4 galiba, 4. 4 kişi arkadaşlar aboneliğimden çıkmış. Belki siz abone olarsınız ve videonun sonuna kadar izleyin he. Yes. Aha, mesafeye gidiyor. Ve arkadaşlar, Brawl Stars'ta en sevdiğiniz ender karakteri yorumlarda yazın. Benimki El Primo, sizinki de nedir? En sevdiğim süper ender de Jackie. Bugün de annemin telefonunda Poco ve Penny çıkardım. Ben Poco'yu hiç kullanmadım. Penny'yi de rütbe 6 yaptım. Rütbe 5 mi rütbe 6 mı? Oo, 2100'lerde falan oldu. Ben neredeyim bu arada? Aha, ha böyle olması gerek. Oyunun büyüğü oldum he. Aha ben öldüm. Aha. Evet 3000'lerde oldu. Oo. Oha. <clears throat> Dur bunları hapsedeyim mi? Aha hapsedemedim. Öldüm. Neyse burada videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın. Bildirim butonlarını açın. Görüşürüz ve bay bay.